Haydi bakalım Kasım ayında ateş burçlarını neler bekliyor? Eğer siz de ateş burcuna, ateş elementine ait bir burçtaysanız, Koç, Aslan ya da Yay burcuysanız o zaman burayı izleyebilirsiniz. Bakalım. Biraz geceyle, içsellikle bağlantılı şeyler görüyorum. Çok güzel para görüyorum burada. İnsanlara yardım ettiğimiz bir döneme giriyor olabiliriz. Bakalım kartlarımızı açıyoruz. Evet, Kasım ayında Ateş Burcu'nu, yani şimdi ben burada Kasım ayında Koç, Aslan ve Yay burcunu insanlara bollukla, bereketle beraber yardım dağıttığı bir ay görüyorum. Burada arkadaşlarınıza, çevrenize yardımcı olacağınız bir döneme girebilirsiniz. Elinize fazladan para geçebilir inşallah. Bu parayı başkalarına dağıtmak, yardım yapmak, hayır işlemek için kullanabilirsiniz. Belki borçlarınızı ödersiniz. Böyle bir durum söz konusu olduğunu görüyorum temel kartlarda. Bu konuda da birazcık içsel dünyanıza dönmeniz, içgüdülerinizle bağlantı kurmanız gerekebilir. Burada ay kartı bize birazcık da bunu söylüyor. Onun haricinde burada kupa kralını görüyoruz. Burada duygular anlamında keskin bazı olaylar yaşayabilirsiniz. Buradaki keskinliklere dikkat etmenizi tavsiye ederim. Eğer buradaki keskinliklere dikkat etmezseniz bazı hayal dünyasında geçirdiğiniz bazı şeylere delalet edebilir burada. Yani sizin aslında farkında olmadığınız, hayal dünyasında gezdiğiniz bazı olaylar, ilişkiler vesaire yaşayabilirsiniz. Burada arkadaşlarınızdan da gelen size bazı tavsiyeler, özellikle duygusal bir destek olacağını görüyorum Kasım ayında. Koç, Aslan ve Yay burcuna baktığımda. Fakat burada birazcık talihiniz açısından da ya da çevrenizdeki insanların böyle trickster, hilekar, düzenbaz insanlara da biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Nasıl insanlar? Evet bakın, kesinlikle düzenbaz insanların oyunlarına gelmemeye dikkat etmeniz gerekecek ateş burçları. Burada ne dedik? Arkadaşlarınızdan destek dedik. Buraya bir kart daha açalım. Belki parasal olarak bir destek, bir fırsat alıyor olabilirsiniz. Bakın buradaki kupa dörtlüsünde gördüğümüz aslında bir destek, bir yardım, belki bir haber, bir teklif dahi olabilir. Yanında gelen para kralı ise gördüğünüz gibi zaten parayı temsil ediyor. Kralı temsil ediyor. Burada otorite sahibi birisinden size gelen bir teklif karşılaşabilirsiniz. Peki bu teklif hakkında melekler ne tavsiye veriyor? Umut, ışık, rehberlik diyor. Yani buradan çıkarabileceğimiz şu ateş burçları, Koç, Aslan ve Yay burcu, yakında size iş teklifleri gelebilir. Burada kulaklarınızı açın. Belki hep beklediğiniz şeydir. Birinden uzun zamandır tavsiye alıyorsunuzdur. Birisiyle sizi tanıştıracaktır vesaire gibi durumlar vardır. Ve bu kişiden böyle bir durumun sonuçlandığını görebilirsiniz. İnşallah eğer işsizseniz iş bulabilirsiniz ya da birinden haber bekliyorsanız o haberi alabilirsiniz. Burada duygusal olaraktan biraz keskin davranışlar demiştik. Oraya bir kart daha açalım bakalım. Evet, anlıyorum. Bu keskinlik sizi birazcık elinizi kolunuzu bağlayacağınız bir duruma getirebilir. Gördüğünüz gibi burada kılıç dörtlüsü açmıştık. Şimdi de kılıç sekizlisi geldi. Çok net bir şekilde görebilirsiniz ki burada duygulardan bahsediyoruz. Kupalar duyguları temsil eder ve bu keskin kupa kralı birazcık daha olgunlaşmış duygularla alakalı olabilir. Yani sizin daha keskin hamleler yapmanız sonucunda kendinizi biraz kısılmış hissedip sonrasından da aslında farkında dahi olmadığınız bir uyku durumuna geçmenize sebebiyet verebilir demiştik. Burada bir tane melek kartı açıyorum. Sevgi meleği kartı çıktı. Burada koşulsuz sevgi, kabullenme ve kalp enerjisini aktif etmek çok kıymetli. Yani burada aslında keskin duygular dedik, öfke olabilir dedik, anksiyete, hüzün, kaygılar vesaireyle kendimizi kıstırdığımız bir yol dedik. Burada ateş burçları özellikle şuna dikkat etmeniz gerekebilir. Mesela diyelim ki bir ilişkiniz var ya da bazı red flag'ler var ve burada keskin adımlar attığınız için kendinizi yalnızlığa da mahkum edebilirsiniz. Burada sevgi meleği kartı birazcık daha bazı şeyleri sevgiyle kabullenme, insanlarla sevgi ilişkisi kurmaktan korkmamak anlamına da geliyor olabilir. İki tane daha temelde bir kart açacak olursam, Yenilenme Nehri, Başarı Meleği. Ateş burçları Koç, Yay ve Aslan burçlarına sesleniyorum. Çok tazeleneceğiniz bir ay sizi bekliyor. Buraya bakıyorum. Başarılar, hedeflerinize ulaştığınız, kendinizi yenilediğiniz, arındırdığınız. Zaten burada söylemiştik, bir yerlerden para gelebilir, birilerine dağıtabilirsiniz. Beklediğiniz fırsat, bir arkadaşınız, maddi olarak özellikle beklediğiniz bir fırsat varsa birinin rehberliği, birinin ışığı sayesinde size ulaşacak ve burada başarılarınıza ulaşmanızı sağlayacak diyebilirim. Çok güzel bir okuma çıktı buradan. İnşallah Allah'ın izniyle çok güzel bir ay sizleri bekliyor diyebilirim. Eğer daha detaylı bir açılım isterseniz o zaman açıklamadan Instagram adresime gidebilir ve oradan DM yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Özel olarak da birebir, görüntülü, sesli ya da mesaj yoluyla size de açılımlar yapabilirim.